Give it to me like.
Selamın aleyküm arkadaşlar. Vallahi tünelin içinden bir giriş yapalım videoya. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Nereden? İsveç Serengeti ormanlarındayız baba. Vallahi arkadaşlar Norveç'e gittim. Yükü boşalttım, geri yükledim Norveç'ten. Hemen çıktık, bir video neyi yapamadık Norveç'te baba. Vardığımız gün boşalttık. Cuma, Perşembe günü vardık arkadaşlar Norveç'e. Cuma günü sabah boşalttık. Cuma günü geri yükledik, çıktık. Cumartesi pazar İsveç tarafına geçtik. Bir 45 saat molamızı yaptık. Nasipse istikametimiz Türkiye. Türkiye'ye yükledik. Makine yükledim arkadaşlar. 10 ton yüküm var. Siz ne yaparsınız, ne olursunuz ablam? Koşuyorsun ablam da araba çarpar ablacım ya. Git ormanın içinde koş ablam ya. O yolun kenarında niye koşuyorsun? Ya arkadaşlar durum öyle. İsveç'teyiz. Şöyle akşam üzeri. Hava güzel. Buralara da yaz gelmiş. 8-10 derece. Norveç, İsveç. Yağmur da yok, yağış da yok. Kar kış bitti çok şükür. Bunlar nasıl at la öyle la, küçücük la. Allah Allah. Vallahi o atları gördüm müydü Ümitcan geliyor aklıma arkadaş. Onun da boyu küçük ya. <laughs> Lan Ümit abi. Gel yok lan, gel yok. Ümit abi gel yok. Ümit abim kapıdan dorse almış arkadaşlar. Şu an Bulgaristan'a geçiyor. O da Norveç'e geliyor. Allah nasip ederse yolun bahtın açık olsun kardeşim. İsveç mi Norveç mi? Norveç, Norveç, Norveç'e geliyor. Danimarka'ya gidiyorduk. Danimarka'yı özledik arkadaşlar. Şimdi döndük Norveç, İsveç. Norveç, İsveç. İskandinavya, kuzeyliyiz. Yukarı kuzey tarafını seviyoruz. Soğuk memleketlere çalışıyoruz. Bu memleketler soğuk olduğu kadar da bir o kadar da doğası güzel. Temiz havası var. Ne bileyim ben, suyu tertemiz, havası tertemiz, insanları güzel, kalabalık yok, sessiz, sakin. Çok güzel ya. Ben çok seviyorum İskandinav ülkelerini. Nasip olursa Finlandiya'ya gideceğim herhalde ben de. Finlandiya. Bir de Finlandiya'ya gidelim ya. Eski Fincilerden kim kaldı?
Norveç, Finlandiya, İsveç. Arada bir Danimarka oluyor yine. Ne yapalım arkadaşlar? Ekmek parası. Görüyorsunuz işte, yollardayız. Gençliğimizi sadaka verdik bu yollara. Aha bu çizgileri saya saya gidiyor, saya saya geliyor. Ekmek parası kazanmak zor değil, kolay değil. Minibüsler ne? Hacı kontrol minibüsü. Görüyor musun? Şu parka çekeceğin arabayı, aşağı deniz. Görebiliyor musunuz? Deniz. Aynen. Şuraya çekeceksin, açacaksın dolabı baba. Öf, pöfür, pöfür, pöfür. Yazın millet Türkiye'de 45 derecede yanahana, sen burada 15 derecede pöfür püfür yatacaksın. Abi yazın geleceğim buralara, yazın, yazın. Şu doğaya, şu güzelliğe bir bak ya. Yeşille mavi resmen buluşmuş arkadaşlar. Sizin yerinize de geziyorum, sizin yerinize de bakıyorum. Bak hatta kendim görüyorum, bir de size video çekiyorum, siz izleyin diye. Göteborg istikametindeyiz. İsveç kapıdan çıktık. Norveç biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne üye değil. Norveç'e girerken gümrüğü kapıda açtırıyoruz. Çıkarken İsveç'te Norveç'ten yüklettiğimiz yüklerin İsveç Avrupa Birliği'nde olduğu için Avrupa Birliği'ne girdiğine dair onaylatıyoruz evrakları. Çok değil, bir 5 dakika falan sürüyor arkadaşlar. Scania. Buraların arabaları böyle arkadaşlar. Uzun olur. Robuklu mobuklu. Radar varmış burada. Evlere mevlere bir bak ya. İsveç doğası abi ya. Made in Swedish. İsveç'in insanı da iyi arkadaşlar. Yani o Kur'an'ı yakanlar, o şerefsizler İsveçli değil onlar. Öyle çok nadir İsveç'te öyle İslam düşmanları. Adam yani onları yakan 4 tane Iraklı, İranlı, Suriyeli buraya şey etmiş olanlar, onlara para verip yaktırıyor işte büyük güçler. Yoksa İsveçli, Kur'an böyle o kadar saygısız insan değil bunlar arkadaşlar. Vay vay vay. Neymiş bu şehrin adı lan? Henan. Yol yapımı var. Yavaş git denize uçan sonra diyor. Of şehrin güzelliğine bir bak ya. I love you ya. Bu şehri seviyorum. Bu ülkeyi seviyorum abi ya. Yemin ederim ya. İsveç yaşamak isterdim yani. Bu İsveç'te yaşayan bizim vatandaşlarımız gerçekten çok şanslı ya. Almanya'daki onlar çöp. Vallahi Almanya'ya, Hollanda'ya bakaraktan ülke ya buralar ya.
Bu şeyler olmasaydı, bu Suriyeli, Iraklar, Mıraklar, o Araplar, Maraplar buraya geldiler şimdi. Ondan sonra buraları da batırdılar da yani Almanya kadar da karman çorman değil yani. Buralar bir tık daha temiz. Görüyorsunuz değil mi? Yolun kenarında bak. Poşet gösterin bana ya. Poşete bırak. Çöp gösterin çöp. İzmarit gösterin izmarit. Var mı? Yok abi, adamlar bazı düşünüyorum biz mi Müslümanık, bunlar mı Müslüman, yoksa biz mi gavuruk diyorum yani. Çünkü adamların hareketlerine bakıyorsun, temizlikse bunlarda. Ondan sonra ne bileyim kültürse yani çoğu bunlarda. Kimse kimsenin hakkına tecavüz etmiyor. Adam işçi çalıştırıyor, hakkını son kuruşuna kadar veriyor. Sabahına işe geliyor, kartı basıyor, akşam gidiyor, kartı basıyor. Dakikasının parasını alıyor. Bizimkiler ne yapıyor? Ay yavrum ay, bizimkilerin eline düştün mü tamam. Ne gecen var, ne gündüzün, ne bayramın var, ne şeyin. Bayramda bir Allah'ın kulu çalıştıramaz bunları. Cumhurbaşkanı gelse adamın kapısını çalsa, kalk bugün işe gideceğinse, yürü git lan sen kimsindir. Tatil günü beni çalıştıracaksındır. Yürü gayrı, dön gayrı, dön ağzını yediğimin adamı dön. Vili'nin yeri diyor, Vili, Vili. Vili'nin yeriymiş bura, Hema. Market mi ki? Neyse ekmek alırdım ya, ekmeği şeyden aldık dayı, Norveç'ten aldık. Market bulduk. Ekmek aldım. Ne normal ekmeğe benziyor, ne kepekli ekmeğe benziyor. Değişik bir tadı var. Pasta gibi tatlı geliyor. Ben de çözemedim dayı. Ya dostlar, görüyorsunuz değil mi? Şu an saat burada, Türkiye'de şu an 10, burada 9. Şu an Türkiye'de hava karanlıktır ama burada daha aydınlık. Norveç'te gece 3'te karanlıyor arkadaşlar hava. 2 saat karanlıyor, ondan sonra tekrar aydınlıyor. Buralarda yani bu kadar kararıyor hava. Çok yukarıda olduğu için güneş ilk baş buradan doğuyor. En sonda buradan batıyor. Kuzey ya arkadaşlar burası. Kuzey. Norveç, İsveç ve Norveç'ten sonra zaten yukarı Grönland, buzullar. Göteborg 73 diyor baba. Bas lan bas! Ah! Yüküm 10 ton vallahi, gaza değdim miydi araba şaka kalkıyor yemin ederim. Ha, gemi yapıyormuş bak burada. Ya adamlarda deniz var, gölet var, her taraf su.
Vallahi arkadaşlar Norveç'te çok yoğundum ya. Çok yoğundum. O kadar video yapmak istedim Norveç'te ama vallahi billahi vaktim olmadı. Çok yoğundum. Yani kafamı kaşıyacak zaman bulamadım desem inan doğrudur yani. Çok yoğundum Norveç'te. İsveç'e geçtik, dedik lan bir video yapalım. Vatandaşlar burayı bir görsün. Gelmeyenler, duymayanlar buraları bir duysunlar, bir görsünler. İsveç'i. Avrupa Birliği'ndeki en güzel ülke bence İsveç. Almanya'sı batsın ya. Almanya'da ne var? Bok mu var? Bir bok yok Almanya'da ya. Buralarda sokaklar geniş, arabaları büyük bunların arkadaşlar, tırları. Hem bizim arabalarımız da yüksek hem de uzun. Bunların yolunda yani bizim arabalarla falan taksiyle gidermiş gibi gidiyor. Yolları geniş. Romanya'nın otobanından geniş. Şu yolun genişliğini görüyorsunuz değil mi? Romanya'da ağzına sıçayım, arabanın sağ tekeri çizgiye oturuyor, sol teker çizgiye oturuyor. Çizginin dışına çıkart inen tarlaya. Ama bura öyle mi ya? Şuna bak. Taplalı biçer gider la yolda. Vay anasını ya. Ya bir de şunları şu NATO şeysine alsalar da yani ne bileyim, aldılar da çok geç aldılar. Adamları şurada duran yılanın kuyruğuna basıyorlar ya. Ne yapacaksın, al gitsin ya. İsveç'in sana ne zararı var arkadaş? İsveç'in bize faydası var ya. Vizelerimizi İsveç veriyor ya. Benim 2 yıllık vizem vardı, bitti. Yaptırımdan dolayı 5 yıl vermesi gerekirken bana çıkarttı, 1 yıl vize verdi İsveç. Sebep İsveç'i NATO'ya almıyormuş. Al abi, İsveç kötü bir ülke değil ya. İsveç'in insanı kötü bir insan değil ya. Ben o bu sene işte ormanda kaldım, adam geldi kepçeyle kurtardı beni ya. Karın buzun üstünde. Ormanda derenin içinde kaldım. Araba ne ileri gidiyor ne geri gidiyor. Türkiye'de gelse adam o bir şeyler umulur yani senden veya bu kurtarıcı çağıracak. Adam geldi kurtardı bizi. Allah razı olsun baba. Gavurun iyisi iyi olur arkadaş. Gavurun iyisi her zaman iyi olur. Bizim insanımızın, bizim daha kendimi de içine koyuyorum yani. Bizim daha bunlardan çok öğrenecek şeylerimiz var arkadaşlar. Çok. Adamlar çağdaş, uygar, gerçekten yani aşmış adamlar kendilerini yani. Şu köyler, evler hep bomboş ya. Yani yaşayan yok, nüfus yok, nüfus, nüfus. Nüfus yok adamların ülkesinde. Bizim kendi kalabalığımız gitmiyormuş gibi bir de sağdan soldan dört tane şalvarlı geliyor.
Vallahi bilmiyorum ya. Neyse. Politika, parti martı ben öyle şeyleri sevmem. Ama bakıyorum buralara. Kendi ülkeme üzülüyorum yani. Üzülüyorum abi. Bak adam samanı mamanı otu balyalamış buraya atmış gitmiş. Bizim Türkiye'de olsa bu adam çalar gece kepçeyle gelir kamyona doldurur götürür satar. Yaparlar yani bunu yapıyorlar da. Adam camiye hırsız girmiş. Caminin pirinç kapı kollarını çalmış, sarılarını çalmış, çeşmelerini çalmış. Camiye giriyor adam hırsız ya. Ha, ne yapacaklar? Mobilete binmişler pır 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 gidiyorlar adamlar. Geçim derdi yok, para derdi yok. Pazartesi günü işe gider sabahın saat 6'da. Öğlenleyin 2'de bir işi biter adamın. Ondan sonra ertesi gün sabah 6'ya kadar. Cumartesi pazarda tatili izni var. Her yıl kiminle konuştuysam bugün Norveç'te cuma günü yük yüklüyorum. Adam ya 55-60 yaşında forkliftçi diyor ben Türkiye'ye geldim diyor. Kemer'de diyor tatil yaptım diyor. Ya ben Oslo'ya kadar 20 metre tırla varıyorum ya. Şehir merkezi nerede bir taksi tutup da gidemiyorum gezmeye ya. Ya ne bileyim. Şöyle düşündüğünde insana çok mantıksız geliyor arkadaş. Mantık yok ya. Adam İsveç'te çalışıyor kendi ülkesinde. Sabahleyin evine gidiyor, akşam evinden geliyor. Yılda 2 defa diyor tatile gidiyorum diyor farklı ülkelere diyor. Türkiye'ye de gidiyorum diyor. Türkiye'yi çok seviyorum diyor adam. Ben de dedim halal olsun dayı oğlu. Abi ben de Oslo'ya geliyorum. Bak fakirlik var abi. Bu yokluk bizim kapıdan gitmiyor anasını satayım. Adamın başkentine Oslo'ya vardım. Oslo'nun şehir merkezine yakın böyle çevre yolu Rings, Oslo Rings'ten geçiyor. Böyle kocaman şehir yanımda. Arabaya koyup da bir şeye varamıyor ya. Oslo nasıl bir yer, şehir çarşısı nasıl? Şöyle bir havasına suyuna bakamıyor. Anca camdan ne kadar görürsek işte bu kadar görüyor. Siz ne kadar görüyorsanız biz de o kadar görüyoruz arkadaş. Bu kadar görüyor yani buraları. Ya dostlar işte böyle. Bu işler böyle. Bu işler böyle. Biz dünya anamız bizi dünyaya çalışsın. Zenginin hambalı olsun diye doğurmuşlar bizi. Herhalde vaziyet öyle.
Zengini sırtında taşın taşın da in yoruldum dedi miydi? Adam sana der ki sen kötüymüşsün der ya. Ama sırtında taşıyana zengin hiçbir şey yok. Yeter kardeşim, in de bir soluklanayım dedin miydi? En kötü adam sensin baba. Yarıda bıraktı oğlum, yarım bıraktım oğlum. Bu işler böyle arkadaşlar. Bu işler böyle. Bu işler böyle. Yani yanlış anlaşılmasın. Şifa ile alakalı ya firmayla alakalı değil. Bize yük verenler, bu yükü alanlar, satanlar var ya, asıl zenginler. Şifa da benim gibi yazık. O da benden gariban kardeşim. Üzüm üzüme baka baka kararmış. O bizden gariban, biz onlardan garibanız arkadaş. Biz hepimiz garibanız. Hepimiz köy çocuğuyuz. Öyle varlıklı yokluklu bir ailenin içinden yetişip gelmedik biz ya. Biz buralara geldiysek tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik arkadaş. Elimizden tutan olmadı ya. Ben yıllarca Türkiye içi çalıştım. Avrupa'ya geldim. Böyle vize bekliyordum. O zaman milletin arabasında gidip geliyorum. Yatacak yerim yok. Çok sandalyelerin üstünde sabahladık garajda arkadaş. Bunları kimse bilmez. Bu buralarda acemilik kadar, bu Avrupa'ya çıktığın anda en kötü şey nedir biliyor musun? Acemilik. Acemiysen vay halına. Yürü dayı ya. Gelen giden yok arkadaş ya bak. Lan gelen giden yok işte, yürü ya. Kırka düşecek illa ya. Ablam iyi güneş gözlüğün varmış, bize yol ver ablam. Ne oluyor arkadaş ya? Niye yürümüyor bu önde mavi araba ya? Dayı yürü de gidelim kurban olayım ya. Uykusuzluktan kafam ağrıdı. Sabah 6'sından beri ayaktayım ben ya. Şu perdemi çeksem arabanın içi karanlık olsa da kafayı bir vursam yastığa, şöyle camı da kıyalasam. Türkiye'de havalar ısınmış abi. Bugün konuştum, İstanbul yanıyor diyor. Kardeşim diyor, gelmem buralara, orada durun diyor Şifa. Şifa görüyorsun değil mi? Şifa da arkadaşlar yoldaydı. Ya adam patron. Firma sahibi bile yola geliyor bayramda. Şoförler izne gitti çoğu arkadaşlar. Şifa araba yatmasın dedi ya, ben de bir yola gideyim dedi. Bak çocuk bayramdan sonra geldi. Şimdi geri ofiste işinin başında. Bayramda da yoldaydı. Slovak'a geldi gitti kardeşim. Ben ona dedim Norveç'e gidelim beraber diye ama o dedi ya İstanbul'da ofiste işler çok oluyor. Ben dedi öyle uzağa gidemem. İyi kardeşim, gidemezsen sıkıntı yok. Ben senin yerine de geziyorum şifam buraları kuzum.
Put 25 diyor. Put 25. Amma plakası varmış lan. Putin 25 olsaydı bu arabayı ne yaparlardı ki burada? Taşlarlar mıydı ki acaba? Ne diyeyim bilmem. Son durumumuz böyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İsveç'ten geliyoruz. Norveç'ten yükledik, şu an İsveç'teyiz. İstikametimiz Kocaeli, Türkiye. Tam gaz durmadan, yolda ağzımızı yüzümüzü alengirli işlere bulaşmadan tapagaz yoldayız, geliyoruz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip yorum attığınız için teşekkür ederim hepinize. Barış Tekeş. Adamın kralısın Barış abi. Biliyorsun değil mi? Adamın ham maddesisin. Hollanda'ya selam olsun İsveç'ten. Hollanda'da yarı İskandinav da. Tam İskandinav değil dayı. Biz tam İskandinav olmayan yerlere çalışmıyor. Hollanda'da tam İskandinav olsaydı çalışacaktık. Yarı İskandinav olduğu için gelmiyor biz oralara. Bize Norveç, İsveç, Danimarka, Finlandiya, daha canımız sıkılırsa Rusya. Bize kuzey lazım abi. Bize İspanya, İtalya, biz ne yapacağız oraları? Biz sevmiyoruz sıcak memleketi. Bize soğuk memleket lazım. Diyeceklerim, söyleyeceklerim bu kadar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Videoyu izleyip değerli vaktinizi bizim gibi bir geveze adama ayırdığınız için sağ olun diyorum arkadaşlar. Ne diyeyim? Ben bir garip yolcu. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın İsveç'ten.